Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli izleyiciler, Ramazan Risalesi okumaya inşallah devam ediyoruz. Yedinci nükteye gelmiştik. Yedinci kısımdayız. Dokuz nükteden oluşuyordu. Ramazan ayı hakkında, bu mübarek ay hakkında dokuz hikmet, dokuz bakış açısı ki şöyle başlıyor. Ramazan-ı Şerif'in sıyamı, yani orucu, dünyada ahiret için ziraat ve ticaret etmeye gelen nevi insanın, şu insanoğlunun kazancına baktığı cihette, yani oraya baktığı yönde çok hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki, evet, dünya ahiretin tarlası. Hadis-i şerifte böyle e, okuyoruz, böyle e, görüyoruz. Ne ekersek onu e, biçeceğiz. E, bu dünyadaki her bir e, amelimiz e, ahirette karşımıza kat kat fazlasıyla e, çıkacak. Bu ister e, hayır ister şer olsun. Tabi şerde hani insan bir günah işlediği zaman bir günah yazılıyor. E, ama e, sevapta ise İnsan bir hayır işlediği zaman on kat, yüz kat, bin kat, yedi yüz, yedi yüz bin kat gibi, yani kat kat fazla yazılıyor. Dolayısıyla e, bu dünyada ekmeye e, gelmişiz. E, bu dünyada tarım, yani ahiretimiz için ekmeye gelmişiz. E, ona göre e, ektiğimiz tohuma e, dikkat ediyoruz, tarlamıza e, dikkat ediyoruz, vaktine dikkat ediyoruz, işte e, bakımına, tarımımızın, ziraatimizin tabii ki sağlam olmasına, kaliteli olmasına dikkat ediyoruz ki ürünümüzde, aldığımız ürün de işte ne olsun, verimli olsun, işte bereketli olsun. Yani her çiftçi herhalde daha fazla ürün almak ister, daha bol, daha bereketli ürün almak ister. Biz de madem ki ahiretimiz için bu dünyada ekiyoruz, ahiretimizde daha iyi, daha çok, değil mi, ürün almak için o zaman amellerimize dikkat etmeye çalışıyoruz. Yani işte ihlas dediğimiz şey bunu anlatıyor. Veya takva dediğimiz şey bunu anlatıyor. Veya işte her bir ameli böyle samimi olarak işte adabına, erkanına, değil mi, dikkat ederek işte vaktinde eda etmeye çalışmak bunun içindir. Dolayısıyla bu dünya mümin için bir tarla, bir tarla, bir bahçe. Yani bu, bu şuur bize hesap verme, işte bu şuur bize akıbetimize göre davranma, neticeye göre davranma bilinci kazandırır.
Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri, o meşhur veli ne diyor? Dünyanın bir saati ahiretin milyonlar saatinden daha değerlidir. Buradaki değerlilik hangi açıdan? Çünkü e, ahiretin o milyonlar saati dünyadaki o kısacık vakitte kazanılıyor. Kısacık vakitte kazanılıyor. Yani evet, ahiret sonsuz bir hayat. Ahiret tabii ki içerisinde, yani cennet için söyleyelim, e, içerisinde e, Rabbimizin hazırladığı nice e, nimetlerle tabii ki e, muazzam bir şey ama e, bu nerede kazanılıyor? Dünyada kazanılıyor. O zaman dünya e, öyle bir tarla ki, öyle bir tarla ki e, yani her bir e, karesine, her bir metresine e, yani nice belki ürünler sığdırılabilecek bir kare. E, belki e, bakışımız, e, konuşmamız, e, duygularımız, yani tefekkürümüz, bütün bunlar eğer e, ahirette ürün almak için planlanırsa o zaman çok güzel şeyler inşallah elde edeceğiz. Ee, öte yandan e, bir de ticaret, bu dünya ticaret yeridir. E, çünkü ayet-i kerimelerde e, bundan bahsediliyor. Mesela e, işte o kafirler için ne deniliyor? Onlar ticaretlerinde kar etmediler veya onların ticareti karlı olmadı. Çünkü onlar bu dünyaya e, öyle bakmadılar. Bu dünyaya sadece gününü gün etme, e, sadece sürekli lezzet tatma, zevk peşinde koşma, daha çok kazanma. Bu sadece bu dünyada kazanma, bu dünyada üstün gelme, sadece bu dünyada e, hakim olma, yani birilerine hükmetme, sadece bu dünyaya böyle e, baktılar. Dolayısıyla bu dünyada kar etmediler onlar. Veya yine ayet-i kerimede mesela e, Allah muhakkak ki müminlerden işte e, mallarını ve canlarını cennet karşılığında satın almıştır derken yine o ticaretten haber veriyor. Veya işte sizi elim bir azaptan kurtaracak ticareti haber vereyim mi derken Saf suresinde yine işte bu ticaretten haber veriliyor. Dolayısıyla insan bu dünyada aslında yaptığı hayırla, yani işte diyelim ki verdiği infak ile, sadaka ile, zekat ile ne yapmış oluyor? Bir anlamda ahiretini, cennetini satın almış oluyor. Satın almış oluyor. Yani bizim bu dünyadaki amellerimiz bir anlamda bir ticaret, bir ticaret, yani cenneti satın aldığımız, akıbetimizi, geleceğimizi satın aldığımız bir ticaret. E şimdi her tüccar herhalde e, ticaretinin karlı olmasını ister. E, yani zarar edeceği bir işe e, Böyle göz göre göre girmez. E, işte sonunda e, kesinlikle kar etmeyeceği bir işe yatırım yapmaz. Dolayısıyla e, Müslüman da işte e, her e, ameli, her işi, her sözü e, bu amaçla, bu gayeyle yapar. Yani bu sözümden ahiretimde bana bir kar var mıdır? Ben bunu yaparsam cennette bana bunun bir karı, bir getirisi var mıdır? Ee, yani acaba bununla rızayı ilahi kazanabilir miyim? Bununla Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemle Kevser başında buluşma, değil mi, karını, o e, işte geliri elde edebilir miyim? Bu gözle bakar Müslüman amellerine. E, fayda dediğimiz şey de bunu anlatır. Yani e, gaye dediğimiz şey bunu anlatır. E, çıkardan bahsedeceksek Müslümanın çıkarı da herhalde bunu anlatır. Yani e, bu sözüm ahirette bana ne kazandırır? E, cenneti getirir mi? E, rızayı ilahi getirir mi? Bu yaptığım şey bana ne kazandırır, ne kaybettirir gibi. Dolayısıyla biz bu dünyaya ziraat ve e, ticaret için e, gelmişiz. Ziraat ve ticaret için gelmişiz ve e, bu kârı bu dünyada değil de nerede göreceğiz? Bu ürünü bu dünyada değil de nerede alacağız? E, ahirette alacağız. Yani biz tuttuğumuz oruçların karşılığını işte kalkıp da dünyada sadece oruç tutarsak işte bedenimiz sıhhat bulur. Bununla yetinmiyoruz. Yani biz e, o hadis-i şeriflerden, o ayet-i kerimelerden neyi e, okuyoruz? Bu e, kıldığımız e, namazların, tuttuğumuz oruçların, okuduğumuz e, hatimlerin, e, mukabelelerin mükafatını bu dünyada değil, burada değil, bunların kârını, bunların gelirini e, bu dünyada değil, asıl sonsuz alemde e, almayı umuyoruz. Gideceğimiz yerde almayı umuyoruz. Öldükten sonra amel defterimizde bulmayı umuyoruz veya amellerin tartıldığı terazide e, bulmayı umuyoruz. E, veya gerçekten de bunların işte cennetimiz olarak karşımıza çıkmasını umuyoruz. E, bu amellerimizin bize şefaatçi olmasını e, umuyoruz. E, evet, tabii ki amellerimize güvenmiyoruz. Yani kalkıp da e, işte ben bu kadar amel ettim, ben cenneti hak ettim filan demiyoruz. Allah-u Teala'nın yine rahmetinden umuyoruz. Onun ihsanından, onun kereminden umuyoruz. Yoksa kalkıp da biz amellerimizle kurtuluruz demiyoruz ama e, bu yatırımı da dünya için yapmıyoruz, ahiretimiz için yapıyoruz. Biz biliyoruz ki ahirette e, namaz kişinin elinden tutar, onun ateşe düşmesine müsaade etmez. Ahirette kişinin verdiği bir sadaka onun elinden tutar, onun cehenneme düşmesine müsaade etmez.
E, bu dünyada okuduğumuz e, hatimler, işte o e, tilavetler, mukabeleler yarın kıyamet günü e, gelirler ve hadiste okuyoruz değil mi? Okuduğumuz Kur'an nedir? Ya Rabbi bu kulun beni okudu, e, sürekli beni öğrenmeye çalıştı, beraber okudu, anlamaya çalıştı, beni öğretti, e, benimle meşgul oldu, beni e, bakın e, yaşamaya çalıştı gibi. Yani o Kur'an gelir, kendisini okuyan kişiye şefaatçi olur. Dolayısıyla biz bu amelleri bu dünyada hani karşılığını alalım diye, işte bu dünyada lezzetini alalım, karını alalım, bu dünyada biçelim, hasat edelim diye değil. Asıl ahiret için düşünüyoruz. Çünkü bu dünyada bir şekilde geri hepimiz gelip geçeceğiz. Yani öyle çok da uzun kalmıyoruz bu dünyada. E, O yüzden e, her bir e, yaptığımız, her bir e, söylediğimiz veya her bir halimiz için biz e, ahiretimizdeki karşılığını e, düşünüyoruz. İşte e, bu insan madem ki bu dünyaya böyle bir e, ekim için veya böyle bir ticaret için gelmiştir, E, ahirette hasat edecektir, karını ahirette e, alacaktır. O halde bu pencereden baktığımız zaman bu Ramazan ayı bize ne söyler, nedir? Ramazan-ı Şerif'te e, sevab-ı amal, yani amellerin karşılığı, sevabı bire bindir. Bakın e, amellerin sevabı bire bindir. Yani normal zamanda e, diyelim ki işte bir verdiğimiz sadaka bize on sevap kazandırıyorsa, e, bu Ramazan ayında bin kat daha fazla e, sevap kazandırır. E, normal zamanda okuduğumuz bir a, işte ayet bize on sevap kazandırıyorsa, yani her bir harfine on sevap var diyor. E, bu Ramazan ayında bunu binle çarpacağız. Binle çarpacağız. Bu ayın böyle bir e, kıymeti var. Yani e, evet ticaret yapıyoruz ama bu Ramazan ayı öyle bir pazar ki, öyle bir pazar ki normal pazarlarda bir kar ediyorsanız diyor, bu pazarda bin kat kar ediyorsunuz. Bu Ramazan ayı, evet dünya bir tarla ama bu Ramazan ayı bu dünya içerisinde öyle bir tarla ki e, bu dönemde ekilen ürünler bin kat fazla e, ne yapıyor? Ürün veriyor. Bin kat fazla ürün veriyor. Öyle bir zaman yani. Öyle bir zaman. E, amellerin hani e, daha fazla sevap getirmesi için işte biz e, Ne yapıyoruz? Bir takım böyle bize e, işte e, hadis-i şeriflerde e, tavsiye edilen veya Kur'an-ı Kerim'de e, ayet-i kerimelerde okuduğumuz yolları, yöntemleri izliyoruz. İşte ne diyoruz? Cemaatle kılınan namaz yirmi yedi derece daha faziletlidir. O halde e, biz o sevabı kaçırmayalım. Yani e, çünkü ikindi namazını bir sefer kılıyorsunuz. Yani te, e, tekrar tekrar e, aynı vakti ancak aynı, o vakitte bir tek kılarsınız. O zaman ben bu sevabı işte cemaatle eda ederek bu namazı kat kat artırayım diye düşünüyoruz mesela. E, veya e, işte hangi sadaka daha faziletlidir e, diye soruyorlar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a. O ne buyuruyor? Sen o paraya muhtaç iken, yani e, hani verdiğin işte sadakaya senin ihtiyacın varken verdiğin sadaka daha faziletlidir. Veya hangi cihat daha faziletlidir diye e, soruyorlar Allah Resulüne Aleyhisselatü Vesselam. Ya da işte zalimin karşısında hakkı söylemektir diyor mesela. Demek ki sahabe de arıyor. Yani hangi amel daha fazla e, kar getirir, daha fazla sevap kazandırır. Bunu herkes e, sahabede, sahabe efendilerimizde veya biz de ne yapıyoruz? Soruyoruz, merak ediyoruz ve, ve işte bunu e, bunun peşinde e, yani bir şekilde devam etmeye çalışıyoruz. Yani dua için de öyle. Yani hangi dua daha çabuk kabul edilir veya e, yani kabul edilmesi daha e, yakındır, daha kesindir gibi bunlara dikkat ediyoruz. İşte e, filan zata giderseniz onun yaptığı dua daha makbuldür gibi e, veya filan zamanda yapılan dualar, filan yerde yapılan e, dualar mesela daha makbuldür gibi, değil mi? Bunlara dikkat ediyoruz. Yani e, çünkü bir şeye ihtiyacımız varsa onun o, işte o duanın kabul olması çok önemli. Hele de hastalar var. O hastaların şifası umuduyla işte e, arıyoruz. Yani e, daha iyi bir tedavi imkanı, daha iyi bir doktor, daha iyi bir ilaç, değil mi? Bu insanın e, aradığı bir şey. Daha iyi bir dua eden, daha makbul dua eden gibi. Bunlar, bu, bu arayışlar normal arayışlar. İşte bu Ramazan ayı da bu arayışı e, aslında e, ifade ediyor. Yani biz e, madem ki verdiğimiz e, sadakadan daha fazla e, işte sevap kazanmak istiyoruz. O zaman ne yapıyoruz? Sadakaları daha çok Ramazan ayına denk getiriyoruz. İşte zekatları Ramazan ayına denk getiriyoruz. Yani ne yapalım diye. Yani ya e, bu ayda sevabı daha fazladır. O zaman o ayda verelim diye. E, dolayısıyla mesela normal zamanda belki e, yemek yedirmek, yani misafire ikram etmek, misafir ağırlamak tabii ki çok sevap. Ama bunun bir de Ramazan ayında yapılması var. Ramazan ayında yemek yedirildiği zaman, Ramazan ayında misafir ağırlandığı zaman, işte e, bakın ne dedi? Normal zamandaki sevabın bin kat daha fazla e, sevabı var. Bin kat daha fazla. Evet, zaten normal zamanda illaki Kur'an okuyacağız. Normal zamanda illaki hatimler yapacağız. Ama Ramazan ayında hatim yapmanın bin kat daha fazla sevabı var. Dolayısıyla bu fırsatları, e, bu fırsatları herhalde e, yani dünyada kar nedir, işte ürün nedir, gelir nedir, e, bunları az çok bilen normal akıl sahibi, biz buna ne diyoruz? Rüşt. Rüşt sahibi herkes idrak eder. Herkes idrak eder. Yani madem ki bu zamanda böyle kar var, o zaman yatırımımızı bu zamanda yapalım. Bu zamanda yapalım. Madem bu zamanda böyle bir ürün, fazlaca ürün var, o zaman tohumumuzu bu zamanda ekelim veya fazlasıyla ekelim gibi. Yani normal, yani karın ne olduğunu bilen, gelirin ne olduğunu bilen, az çok bilen kişi herhalde böyle düşünecektir. Ki yani Müslümanlar da zaten bunu gözetiyorlar, buna riayet ediyorlar, buna dikkat ediyorlar. İşte bu mübarek ay, dedik ya fırsatlar ayı, bir ganimet ayı. Gelecek Ramazan ayına erişir miyiz bilemiyoruz. Çünkü ecelimiz Allahu Teala'nın elinde. Ne zaman gelir, nasıl gelir hiçbirimiz bunu bilemeyiz. O halde bu fırsatı, bu fırsatı, ayağımıza gelen bu fırsatı her bir dakikasıyla, her bir aldığımız, verdiğimiz nefes ile değerlendirmek. Acaba şu vakte daha ne sığdırabilirim? Kimi, kim için nasıl, ne tür bir iyilik düşünebilirim? Kendimi nasıl affettirebilirim? Nasıl işte dua ile, tefekkür ile, zikir ile nasıl bağışlatabilirim? Makamımı, değil mi, nasıl yüceltirim? Nasıl kendimi arındırırım? Nefsimi nasıl tezkiye ederim? İşte sevabımı, mükafatımı, ecrimi, hasenatımı nasıl bereketlendiririm, artırırım gibi gibi. Yani bunların her birini şöyle düşünmek. Yani bu kadar kar getiren bir pazarda acaba ne satarım? Çünkü her sattığımız şey yani kar getiriyorsa acaba ne satarım, nasıl getiririm, nasıl satarım, nerede satarım, neresinde satarım ve gibi ne yapmak? Bu karı sürekli düşünmek. Önemli olan bu işte. E, madem ki Ramazan-ı Şerif'te bakın ne dedi? Sevab-ı amal, amellerin sevabı bire bindir. Kur'an-ı Hakîm'in nas-ı hadis ile her bir harfinin Ki e, biz bunu e, sık sık belki söylüyoruz hatırlama babında. Her bir harfinin on sevabı var. on hasene sayılır. on meyveyi cennet getirir. Şimdi e, meyveyi cennet dedi. Her bir harfi bir cennet meyvesi getirir. Şimdi cennet meyvesi deyince sadece bir meyve değil. Yani cennetteki işte o e, sayılan e, yani farklı farklı nimetler. Her bir Kur'an harfine kim bilir e, ne nimetler saklanmış. E, Elif derken, lam derken, mim derken bakın e, elif, lam, mim dedik, otuz sevap aldık. otuz sevap aldık. Şimdi e, Bismillahirrahmanirrahim dediğimiz zaman kim bilir kaç sevap aldık. E, sadece Fatiha'yı okumuş olsak Elhamdülillahi Rabbil Alemin, yani e, bir ayet kerimesiyle kim bilir kaç sevap aldık. E, şimdi e, madem ki böyledir diyor, Ramazan-ı Şerif'te her bir harfin on değil bin ve Ayetül Kürsi gibi ayetlerin her bir harfi binler ve Ramazan-ı Şerif'in cumalarında daha ziyadedir diyor. Yani bir de Ramazan-ı Şerif'in içerisinde e, daha da kat kat fazla, işte e, Kadir Gecesi diyoruz. Bir de, bir de e, diyelim ki iftar vaktinde yapılan dua, iftar vaktinde yapılan dua. E, şimdi o vakit daha da özel bir vakit. E, veya işte sahur e, vakti içinde buyuruyor. Sahur berekettir buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam. O vakit daha özel bir vakit. Sabah sabah namazı sabah vakti ki her zaman özel bir vakit. Ramazan ayının tabii ki geceleri, yani işte o sahura kadar olan vakit çok çok özel bir vakit. Veya Ramazan ayında bir araya gelinen anlar, yani ister cemaatte namazda olsun, ister işte iftarda olsun, muhabbette olsun, bir araya gelinen anlar, mukabele için bir araya gelmeler vesaire. Bütün bunlar çok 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 daha o sevabı artıran zamanlar. Dolayısıyla ne diyor? İşte her bir harfi binler ve Ramazan-ı Şerif'in cumalarında daha ziyadedir. Ve Leyle-i Kadir'de, Kadir Gecesi'nde otuz bin hasene sayılır. Kadir Gecesi'nde otuz bin hasene, yani bir harfe, Kur'an-ı Kerim'in bir harfine otuz bin sevap veriliyor Kadir Gecesi'nde. Şimdi ticaretten bahsediyoruz değerli izleyiciler, işte alın size ticaret, yani otuz bin sevap. Böyle bir fırsat nasıl kaçırılır? Allah muhafaza. Yani bu, bu, bu pazarda nasıl insan zarar eder? Bu tarlada nasıl insan ürün almaz?
Böyle en ufak bir işte hayrından bu kadar kar varken hayrına bunu nasıl kaçırır? Allah muhafaza diyelim. Devam edeceğiz okumaya inşallah. Gelecek bölüme bırakalım. Ee, gelecek bölümde aynı yerden o kar meselesinden, o ziraat ticaret meselesinden bahsedecek. Biz de inşallah okuyacağız. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.